Çalıştık, cabaladık. Ben işe gittim, anamın koyunları güttü, geldim gene güttüm. Gece gündüz bunlarla uğraştık, emeğimizi aldık. İki koyundan ürettim bunlara. Garibanlıktan Allah beni kurtardı. Tam 70 yaşındayım. Bu sene girdim 70'e.
İşi
Eyvallah tığ gibi <laughs> bacakla açık bacağım ağrıyor ama şey oldu mu gidiyor kerhaneci alıştırıyor, yağı yakıyor.
koyunlarla çocuklarını da okutuyorlarmış, evlendiriyorlarmış.
Aynen öyle.
Yine bu bildiğimiz geçerli mi? Yoksa biraz daha şartlar değişti mi?
Bir sevda bu. Buna aşık oldun mu korkma. Mezarımın başına bir tane koyun diksinler ben öldüm mü?
Yapma be.
O kadar aşıkım mala. Vallahi şimdi ben bunları ölünce kadar bakacağım da öldükten sonra oğlanla anında satar vallahi satarlar.
Manav Yem'den merhabalar. Bugün Çanakkale Biga Kaldırımbaşı Köyü'nün merasına geldik. Yanımda Rafet Terzioğlu abimiz var. 70 yaşlarında kesintisiz olarak 40 seneden beri küçükbaş hayvancılık yapmakta. Kendisini burada hep görüyorduk. Dedik ki Rafet abi biz gelelim. Senin bu hayat öykünü bir izleyenlerimizle paylaşalım. Çünkü bu iş seni diri tutmuş gördüğümüz kadarıyla hem fiziksel olarak güçlüsün hem sesin gür çıkıyor. Merak ettik bunu neye borçlusun şeklinde. Rafet abiye dönmeden önce kanalımıza mutlaka abone olmayı ücretsiz bir şekilde ve videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Şimdi Rafet abimize dönüyorum. Rafet abi öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkürler abi. Nedim Bey ile siz aynı köylüsünüz patronlarımızla.
Evet.
Hemen burası zaten fabrika alt tarafta gözüküyor. Şöyle zorlu bir patikadan çıktık, sana ulaştık abi. Siz de bu dağın arka tarafından geldiniz.
Evet.
Kaldırımbaşı Köyü'nün merası.
Evet, merhaba.
Öncelikle abi kendinizden bahseder misiniz? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz? Bu konuda neler yaptınız? Öyle bir...
Şimdi adım Rafet Terzioğlu. Mesleğim koyunculuk, küçükbaş hayvancılığı yapıyorum. Geçimimi bunlarla sağlıyorum.
Evet abi.
Bunlarla gidiyorum, bakıyorum, büyüdüğüm, satıyorum, emeğimin karşılığını alıyorum.
Ne güzel abi.
Rahatlıkla geçinim bey gibi.
Hem
Bunları gece gündüz bunlarla ilgilenirim arkadaş. Başka?
şimdi gençliğinizde başladınız bu işi. Belki evlendiniz. Yengemizle beraber baktınız.
Aynen vallahi. Vallahi hanımımla beraber çalıştık, cabaladık. Ben işe gittim, hanımın koyunları güttü, geldim gene güttüm. Gece gündüz bunlarla uğraştık, emeğimizi aldık. Allah'ıma çok şükür olsun. Zengin oldum. O kadar.
Maşallah abi. Süpersin.
Süper.
Kaç çocuk mesela büyüttün abi? Kaç çocuk evlendirdin?
İki çocuğum var, iki tanesini de evlendirdim. Ev sahibi yaptım, iş sahibi yaptım, okuttum, büyüttüm, evlendirdim, kul verdim gittiler.
<laughs> Hep bu koyunlar sayesinde.
Uçurdum yuvadan. Bu koyunlar sayesinde.
Maşallah abi.
İki koyundan ürettim bunlara.
Garibanlıkta Allah beni kurtardı.
Az demediniz, iki koyun öyle bereketli oldu ki
Bak. Aynen öyle işte.
böyle elinize sopayla beraber arkasına takip ettiniz.
Vallahi bu sopayla işte bu sopayı 45 seneden beri <laughs> elimden eksik olmuyor. Emekletti beni. Evet. Çok rahatım.
Ne güzel abi. Eviniz de var.
Vallahi billahi çok rahatım. Evimde var.
Çocuklarınızı da bir güzel baş göz ettiniz.
Çocuklarım evleri de var. Torunlar da var. Torunları bile okutmaya çalışıyor.
Ne güzel. Hep onlara arkasındasınız ya bir dede olarak.
Arkasındayım.
Abi şimdi maşallah fiziksel olarak hep güçlüsünüz.
Dede olarak.
Bir 70 yaşında sizi çarşıda görsem ben demezdim yani.
Evet.
Açık konuşayım size yani. Bunu hep böyle işin maşallah bu işin arkasında böyle günü birlik <laughs> Doğrudur abi.
Aynen öyle. Tam 70 yaşındayım. Bu sene girdim 70'e. Ah, şu bıyıkları da olsa da tarasam ya.
Peki hep bunu yürüyüş yaparak, yani insanlar spor salonlarına gidiyor yürüyüş yapmaya. Siz burada hem doğanın içerisindesiniz.
Vallahi arettim ben günde 10 tane dere tepe yokuş inip çıkayım. Eyvallah tığ gibi <laughs> bacakla açık bacağım ağrıyor ama şey oldu mu gidiyor kerhaneci alıştırıyor, yağı yakıyor. Çıkayım dere tepe düz gidiyor, <laughs> Allah ben versin. Buz gelir bana dere tepe.
Ne güzel abi.
Sigara içmem.
Tabii o çok önemli abi.
Sigarayı bıraktım. Çok içtim bari gidim sigarayı vallahi bıraktım ama 30-35 sene falan oldu sigarayı bırakalı.
İyi gene bayağı olmuş. Yani erken dönmüşsünüz bu işten.
5 sene oldu.
Yoksa abi
5 yaşında başladım sigaraya. Vallahi kuduracağım, yiyordum, yarısını içiyordum, yarısını yiyordum böyle. Allah'ıma çok şükür kurtuldum yani sigaradan. Sigara içmeyin.
Rafet abi.
Gençler siz gençsiniz, sigara içmeyin. Şimdi benim torunum var, veriyordu bana, oğlum yapma etme. Sonra zararı göreceksin, bırakırım dedi bana. Bırak, bırakırsın sen.
Doğrudur.
Bırakırsın, sigarayı sen bırakamazsın.
Rafet abimiz şen şakrak yani bizi güldürüyor gerçekten.
Vallahi billahi sen ne konuşun var ettik.
Abi şimdi eskiden köy yerine 2 tane inekle 20 tane koyunla insanlar böyle mal mülk de sahibi oluyormuş. Tarlasını da sürüyormuş ineklerle, koyunlarla çocuklarını da okutuyorlarmış, evlendiriyorlarmış.
Aynen öyle.
Yine bu bildiğimiz geçerli mi? Yoksa biraz daha şartlar değişti mi? Yani bu 20 tane koyun yetmez, 50 tane, 100 tane bakmak gerekir mi? Ne düşünüyorsun abi?
Şimdi
Köyünde kaç tane insan şu an koyunculuk yapıyor?
50 tane koyun oldum bir oğlanın yahut bir babanın kendini geçindirir.
Evet.
Kendisi gitti ama çoban tutarsın olmaz.
Evet.
Bakacağım malına süper şöyle. Doğum zamanı dikkat edeceksin. Hastalandı mı iğnesini vuracaksın. İlgileneceksin malından. Karnını doyurmak istersen mala bakacaksın. O da senin karnını doyuracak. Sen onun karnını doyuracaksın. Yemini vereceksin. O da sana yem verecek. Anladın?
Anladım abi.
Doyuracak seni.
Siz burada merinos bakıyorsunuz herhalde değil mi? Ağırlıklı olarak şu anda.
Kırma gibi merinos cinsi yani.
Genelde bu ırktan mı geldiniz?
Bu ırktan bakıyorum.
35-40 seneden beri bu ırk.
35-40 seneden Bandırma'dan aldım ben bunların babalarını. O ırk devam ediyor.
O Tigem'den yani değil mi?
Evet.
Tigem'de ıslah edilenlerden. Senede kaç kere yavrulatıyorsunuz abi?
Senede bunlara iyi baktım mı iki sefer.
2 sefer. Koç hep içinde mi kalıyor?
Hep içinde kalıyor koç. Ayırmam zaten. Kuzu büyür, anasından <laughs> beraber doğum yapar kuzu. Bakarım.
Malıma bakarım.
Ama yemden kısmıyorsunuz değil mi?
Kısmıyorum.
Yani o konuda mesela bazen mera var, güzel ot var deyip de aldanmamak lazım. Yemi de ihmal etmemek lazım.
Evet, yemini de vereceksin. Yemini de vereceksin. Devam edeceksin.
Çünkü anaçları iki kez senede yavrulattığımız zaman anaçlar yıpranabilir yani.
Evet, ipreyi biraz yem verirsen iyi oluyor. Yem vermedin mi olmuyor. Yem bakarsan oluyor.
Kesinlikle.
Anladın?
Doğrudur abi. Şimdi siz mesela bu koyunların işte içine attığınız koçları kaç senede bir böyle yeniliyorsunuz? O konuda tavsiyeleriniz var mı? Kan tazeleme olarak.
Vallahi 3, 3, 2,5, 3, 4 senede bir değiştiriyor.
O şekilde bir kan tazelemeye falan gidiyorsunuz.
Evet. Aynı kandan olmasın diye değiştiriyor.
Peki abi şimdi Kaldırımbaşı köyünde sizin çocukluğunuzda kaç tane böyle koyun sürüsü vardı? Şimdi kaç tane kaldı?
Vallahi hep aynı fark ediyor, etmiyor ama devam ediyor yani. Köyümüz malcılıkla geçiniyor.
Bir azalma falan yok değil mi?
Yok.
İnsanlar bu işi nesilden nesile sürdürüyorlar mı?
Nesilden nesile gidiyor.
İyi.
Babadan oğula, <laughs> oğuldan oğluna devam ediyor yani.
Devam ediyor. Peki abi size bu koyunculuğu kim aşıladı? O sevgiyi dedeniz mi, babanız mı mesela?
Ya şimdi babadan gelen bir meslek bu. Benim babam da mallan, hayvanla, koyunla bizi büyüttüler, evlendirdiler, ev sahibi olduk, çocuk sahibi olduk. Yani babadan gelen bir meslek diyeyim.
Peki onların size mesela unutamadığınız bir verdiği öğüt var mı? Böyle bir söz var mı? İşte oğlum bak şunu şunu şöyle yap gibi hayvancılıkla alakalı. Aklınıza geliyorsa tabii ki yani.
Ya o zamanlar bilemem şimdi nasıl olduğunu. Babamız malcılıkla bize baktı. İşte biz de merak varsa oluyor bu. Merak <laughs> olmadı mı olmuyor.
Mutlaka öğrenmek istemedikten sonra insan doğru.
Evet, zorla olmuyor. Ama içinden bir şey gelirse anladın.
Anladım. Peki abi şimdi ülkemizde son zamanlarda küçükbaş hayvancılığa oldukça bir ilgi var. Alaka var. İşte toklu almaya çalışıyorlar. Keçi almaya çalışıyorlar. Süt alalım gibisine.
Evet.
Bunları üretelim. Bu konuda abi bu işe yeni girmek isteyenlere ne tavsiye edersiniz? Buna işte hayvan seçilimi de dahil mera mı lazım dersiniz? Ya da işte atıyorum barınaklara şu konuya mı dikkat edin dersiniz? Ne tavsiye edersiniz abi?
Ya şimdi meraklı oldum, alır 10 tane 15 tane kuzu üretir. Hanımından beraber cabalarsan bakarsın olur bu iş. Bakmasın öyle kapağı olmaz bu. Takip edeceğim malını.
Tamamen böyle kapalı yetiştiricilik ekonomik değil değil mi?
Değil.
Muhakkak böyle elinde sopayla
Biraz gezdirmen lazım.
biraz gezdirmen lazım. Hem bu sağlık açısından hem de yediği yiyintiyi ücretsiz hale, yani burada bedava hale getirmek için yani.
Şimdi büyük evet. Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Aynısı.
Sene içerisinde abi peki tarla falan ekiyor musunuz bu koyunlara?
Ekiyorum. Bunların aslını ekerim, salaşını ekerim. Leşberciliğim de var. Hep satın olmuyor. Azıcık da kendi olursa daha başka oluyor.
Yani kendi tarlalarınızı hayvanlara yediriyorsunuz yani.
Evet.
Kaç dönüm arazi ekiyorsunuz bu hayvanlar için?
Tabii yediriyor. Vallahi şimdi büyük başta var bende 50 dönüm yer falan ekiyorum işte.
Çok güzel abi. Peki böyle mesela ekipte içerisine saldığınız bir yeriniz var mı? Yoksa normal mera şeklinde buralara mı çıkartıyorsun sadece?
Var öyle yerim var. Ya şimdi asıl bunlara 20 dönüm asıl ektim ben mesela. Doyurup hemen getireyim eve. Yani tarlama götürüyorum, bahçeme götürüyorum. Merama çıkarayım mesela, hep kapalı olmuyor. Akşam sabah yemini vereyim. Özel özel bakıyorum.
Çok güzel abi. Şimdi geçen bir abimiz de dedi ki şu dedi eline sopayı al dedi.
Bakarım.
5 sene boyunca benim hayatım yok de söyle dedi. Git meraya dedi. 5 sene sonra zengin olursun dedi. Doğru mu?
Doğru. Doğru söylemiş.
Doğru değil mi? Doğru. İşi takip edersen bu hayvan zaten üretken bir hayvan.
Heh. Aynen öyle.
Üremeleri hızlı oluyor. En azından 2 tane dişi bir tane erkekle bile belki isteyen bu işe başladığı zaman bu işi takip etsin.
Dedim ya ben sana 2 koyun aldım. 2 tane koyun aldım. 2 koyundan ürettim. 150 tane falan yaptım.
Maşallah.
Tabii düğün yaparken satıyorum mesela.
Sat.
Çocuğun askere gidiyor. İhtiyacım var da satıyorum. Onlara ben o için bakıyorum.
Muhakkak muhakkak. Bir de çeyrek altın gibi değil mi abi?
Bir şey.
Hemen gel buraya bir celep olsun ya da git mezbahaya kesim yapalım dersen hemen bozdurur gibi, altın bozdurur gibi sat.
Aynen öyle. Evet. Parası kaldım hemen 2 tane satarım burada pazar yerinde.
Hemen arka tarafımız zaten Biga hayvan pazarı yani.
<laughs> Doldur cebe toz. Ama malına bakacaksın öyle içki çık da akşam sabah ya çobana gittim olmayacak.
İşi takip edeceksin abi.
İşi takip edeceksin.
Kesinlikle.
Yuvanı kuracaksın, işine gideceksin, çoluğuna çocuğuna bakacaksın.
Aynen öyle abi.
Ben öyle yaptım. <laughs> Öyle edindim, çalıştım, cabaladım. Yem aldım bunlara. Kendim yemedim, yedirdim. Göttüm, baktım, bu hallere geldim. Allah'ıma çok şükür olsun şimdi.
Karşılığını
Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bak.
maşallah abi. Emeklisiniz.
Emekliyim. Allah.
Ama bu bir sevda diyorsunuz.
Bir sevda bu. Buna aşık oldun mu korkma. Gel. Vallahi öyle.
Eliniz erdiği sürece yapacak mısınız abi?
Vallahi şimdi ben bunları ölünce kadar bakacağım da öldükten sonra oğlanla anında satar vallahi satarlar.
<laughs> Abi genellikle öyle oluyor ama.
Vallahi ben vallahi satarlar bilemem.
<laughs> Eyvah. <laughs> Doğrudur abi.
Anası mezarımın başına bir tane koyun diksinler ben öldüm mü?
Yapma be.
O kadar aşıkım mala.
Koyun aşığı diye yazdıralım mı?
Yazdır koyun aşıktır bu arkadaş. Vallahi bir kere 45 sene oldu güyüm.
Maşallah.
Kaç yaşında başladım? 10 yaşında başlasam yaşım 70. Hala devam ediyorum. Hala bu sopa elimde. Bırakamıyorum ya, bırakamıyorum ya. Koyun sesi illa duyacağım ben. Koyun sesi yoğurdu yemeden, <laughs> yoğurdunu yemeden. Bunlara ben manav bile yemden bakıyorum. Manav!
Ya da benim bu <laughs> unuttum onu be ya. Bizim damat oluyor vallahi ismi. Benim oğlanın emsali o. Var onun emsali bir oğlan ama muhasebeci benim oğlan. Okuttum çocukları okuttum.
Maşallah abi.
Muhasebeci şeyde, Özçelik Pompa'da çalışıyor.
Evet abi. Abim çok teşekkür ediyoruz size.
Vallahi ben de teşekkür ederim.
Açık havada güzel bir sohbet etmiş olduk.
Evet.
Tecrübelerinizi ve heyecanınızı paylaşmış olduk izleyenlerimizle de.
Ben de çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Muhabbet yaptık bol bol. Şu koyunları çek, sana dur döndüler.
Açık havada. Evet. Abi çok teşekkürler tekrardan.
Ben de teşekkür ederim.
Evet, bu şekilde Rafet abimizin 45 yıllık koyun güdümü öyküsünü sizlerle paylaştık. 70 yıl yaşında ama gerçekten dinç, gençlere taş çıkartır bir enerjisi var.
50 yaşında gibi bir adamım değil mi?
Kesinlikle ben sizi Biga'da görsem zaten derim ki yok yani 70 kesinlikle diyemem.
Vallahi öyleyim. Benim emsallerim şimdi şey içinde hep öyle oldu. <laughs> Ne oluyor dedim ben. Ben de senin emsalim. Dedim ya dere tepe düz gelir, vız gider Allah belanı versin bana. Hiç. Tam gaz.
Ne güzel abi. Maşallah.
Vites falan değiştirin bazı. <laughs> Ağır vitese takayım ya.
<laughs> Aman abi tamam.
<laughs> Biraz ağır vitese takayım.
Evet. Bu arada 30.000 aboneye ulaştık. Sizlere 30.000 defa teşekkür ediyoruz. Bizi destekledikçe biz güç buluyoruz, heyecan duyuyoruz. Nice daha büyük, coşkulu bir aile olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi mutlaka unutmayın. Bir başka programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Hoşça kalın. O kadar.